Mülheim an der Ruhr'un elit mekanlarından Madamm Lounge'da Zeynep Avcı fırtınası esti.
Almanya'da düzenlenen The Voice of Germany ve aynı yarışmanın Türkiye'deki versiyonu olan O Ses, Türkiye yarışmalarına katılarak seslendirdiği Türkçe Yalan adındaki eser ile Almanları ve Türkleri kendine hayran bıraktıran Berlinli Zeynep Avcı, Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti Mülheim an der Ruhr şehrinin elit mekanlarından Madamm Lounge'da özel bir gece için sahne alarak geceye katılanlara muhteşem bir konser verdi. Zeynep Avcı gecede 40'a yakın türkçe eser seslendirdi. Birbirinden güzel eserleri sevenleri için seslendiren Zeynep Avcı'ya müzik seven davetliler de coşkuyla eşlik ettiler. Zeynep Avcı gecenin sonunda basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Gösterilen ilgiden mutluluk duyduğunu belirten Zeynep Avcı, "Türk toplumunun duygularını iyi biliyorum. Bu yüzden her yerde Türkçe okumaya, onların sesi olmaya devam edeceğim" ifadeleriyle de Türkçenin önemine vurgu yaptı. Madamm Lounge'un işletmecisi, iş kadını Hasibe Sayın, "Bu gece Zeynep Avcı'yı konuk ettik, dostlarımız bizi yalnız bırakmadılar, muhteşem bir gece yaşandı. Bu tür aktivitelerimiz ve etkinliklerimiz devam edecek, bizi takipte kalın" dedi.
Zeynep Hanım, tebrikler. Bugün çok muhteşem bir gece yaşandı. 40'ı aşkın bir şarkı, türkü dinledik.
Evet.
Hem şarkı hem türkü. Mükemmel bir gece oldu. Önce bir geceyi değerlendirirseniz nasıl buldunuz dinleyicileri, mekanı?
Açıkçası beklediğim gibi bir sahne oldu. Sonuçta 22 yıl Almanya'da hizmet vermiş bir solistim. O yüzden Almanya'nın Türk müşterisini çok iyi biliyorum ama çok uzun zaman oldu Almanya'da sahne yapmayalı. O yüzden benim için çok güzel bir gece oldu. Ama hazırlıklı geldim. Almanya'daki Türklerin her türlü şarkıları bir gecede dinlemek istediklerini bildiğim için türkü de okuduk, arabesk de okuduk, pop da okuduk, sanat müziği de okuduk.
Umarım herkesin gönlünü fethetmeyi başarmışızdır.
Siz tabii 22 yıldır bu meslekle uğraşıyorsunuz ama Almanya'daki hani bir nevi O Ses Türkiye tarzındaki bir yarışmayla tüm Türk halkının gönlünde taht kurdunuz. Neden? Çünkü Türkçe şarkılarınızı, Türklerinizi, şarkılarınızı seslendirdiniz. Hani oradaki sizin menajerliğinizi üstlenen, daha doğrusu grubuna girdiğiniz kişinin dediği gibi tüylerimiz diken diken oldu. Almanların olduğu gibi Türklerin de oldu. Türkçe haykırış oldu. Bunu da bir değerlendirir misiniz?
Türkçe haykırış oldu. Evet, çok güzel söylediniz bunu aslında. Yani bizim Türk insanımızın zaten acıyla beslendiğini düşünüyorum. Yani biz yaralarımızı da mutluluğumuzu da acılarla, duygusal şarkılarla daha iyi ifade ettiğimizi düşünüyorum. Bunun tecrübesini kendim de gördüm insanlarda. Dolayısıyla zaten Almanya'da yaşayan gurbetçi ailelerimizin, ben de bir işçi ailesinin kızı olarak burada yaşayan Türklerin acılarını, çektikleri zorlu hayatları da biliyorum. Sanırım bu şarkıda onların bir nebze böyle haykırışlarının bir dili oldu sanırım. Doğru zamanda onların böyle hani söyleyemediklerinin bir şekilde belki de tercümanı oldum diye düşünebilirim.
Bir soru da şöyle. Özellikle röportajlara gittiğinizde çok doğal halinizle gidiyorsunuz. Daha sade, makyajsız, Türk kültürünü taşıyan kıyafetlerle gidiyorsunuz. Bu özel mi davranış yoksa bu davranışlar çünkü Türk toplumunda karşılığı oluyor. Doğallık istiyor Türk toplumu. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Yani bunun size yansıması çok güzel. İlk defa böyle bir soruyla karşılaşıyorum. Yani doğal olarak genellikle doğallığı seviyorum. Evet, daha çok rahat giyinmeyi seviyorum. İnsanlarda da yani her insan kendine yakıştırdığı gibi giyinmeli diye düşünüyorum. Yani bu kendimi böyle güzel buluyorum, böyle rahat hissediyorum. Bu hep böyleydi. Bir olmadığım bir kendimi çerçeveye sokmanın bir anlamı yok. Bir şeylerin insanların görmek istedikleri bir çerçeveye de sokmanın bir anlamı yok. Çünkü ben rahatsam, ben mutluysam, sahnede nasılsam aynı şekilde de şarkılarımı o şekilde de insanlara güzel yansıtabilirim diye düşünüyorum.
Evet, görüyoruz ki Zeynep Hanım, Türkçeniz mükemmel. Yani Almanya'da doğup büyüyüp burada bu kadar güzel Türkçeyi konuşan özellikle sanatçılarımız falan çok az. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Türk toplumuna mesajınız ne olur?
Bu konuda biraz şanslıyım. Öğretmen bir aileden geliyorum. Tabii Türkçe konuşmanın bu konuyla çok bir ilgisi yok belki. İnsan hani öğretmen bir aileden gelmeyerek de Türkçe konuşabilir gayet güzel. Ama benim küçüklüğümden beri Türkçe diline çok ilgim vardı. Bir Atatürk kızı olduğum için genel olarak Çok ilgiliydim zaten. Bütün Türkiye'mizin varoluşuna, Türk diline, Türk edebiyatına. O yüzden bunları çok okuyarak büyüdüm. Annem babam bana bu konuda da çok destek verdiler. Buradaki yaşayan insanlara da bunu kesinlikle çok zor olduğunu biliyorum. Ben de iki çocuk annesi olarak çocuklarıma bunu yansıtmak, ki benim oğlum da Türkçe konuşmuyor maalesef. Her gün bunu onunla tartışsak da çok zor. Ama yine de direterek onlar konuşmasa bile biz onlarla zoraki bir şekilde en azından biz onlarla Türkçe konuşalım. Konuşmasalar bile en azından anlasınlar dilimizi diye buna birazcık daha özen göstermemizi temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Son bir soru da aile yaşantınızla ilgili olacak.
Hı hı.
22 yıldır bu mesleği yapıyorsunuz. Son 4-5 yılda da sanılmıyorsam bayağı bir üst seviyede icra ediyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de konserler, burada işte konserler vesaire. Bu kadar üst düzey göz önünde bulunan bir insan için aile yaşantısı çok önemli. Genelde insanlar şöhreti yakaladıktan sonra aile yaşantılarında dejenerelik oluyor. Çeşitli çalkantılar yaşıyorlar yani. Siz de 23 yıllık tanışmışlık, 17 yıllık bir evliliği sürdürüyorsunuz.
Ne güzel araştırmışsınız. Evet, doğru.
Çocuklarınız da var.
<laughs> Evet.
İki tane çocuğunuz 6 yaşında, 5 yaşında.
<chuckles>
Bunun sırrı ne? Bu mutlu evliliği bu şöhret içerisinde nasıl sürdürdünüz?
Bunun sırrı aslında gerçekten çok temel ve çok sağlam bir aileden geliyor olmam. Eşim de aynı şekilde. Ben çok güzel bir ailede büyüdüm. Yani bir masal gibiydi yani benim annem babam tamamen böyle bana evliliğin ve hayatın nasıl sürdürülmesi gerektiğini çok güzel bir örnek olarak gösterdiler. Eşime de aynı şekilde. Dolayısıyla ben zaten eşimle tanıştığımda sahnedeydim. Yani o benim yaptığım işi zaten bilerek biz tanıştık. Ve o beni her zaman yaptığım işte destekledi. O beni desteklediği için ben daha da başarılı olmaya gayret gösterdim ve mutlu olduğum için etrafımdaki insanları da hep mutlu etmeye çalıştım. Aynı şekilde ben de onun mutlu olduğu her dalda onu desteklemeye çalıştım. Sanırım sırrı bu. Yani mutlu olduğumuz her konuda birbirimize köstek değil destek olduk. Birbirimizi anladık ama biz çok küçük yaşta tanıştık. O yüzden birlikte büyüdük. Hatalarımızı, bütün hayatla ilgili felsefemizi birlikte törpüleyerek birlikte bir yol çizdik ve doğrularımızı, yanlışlarımızı birlikte karar verdik. Bunun çok büyük avantajı var tabii ki. O yüzden sanırım ama insanların birbirini anlayarak, dediğim gibi köstek değil destek olarak ve birbirlerine saygı duyarak bu işin sırrı diyebilirim.
Özellikle soru veya yorum olarak alabilirsiniz. Unutmuştum onu da, bir röportajınızda şöyle bir şey söylemiştiniz. Gurbetçiler buralarda çok çileler çekiyor. Burada işte Almancı oluyor. O Türkiye'ye gidince Gurbetçi oluyor. Bunların sıkıntılarını çekiyorlar. Hatta şöyle bir şey söylemiştiniz, beni çok etkilemişti. Benim annem babasının vefatını gelin olarak gelmiş. Babasının vefatını 3 ay sonra öğrenmişti.
Annesinin.
Ya pardon, annesinin, özür dilerim.
Annesinin, evet.
Ben de babamın vefatını buraya geldikten bir ay sonra öğrendim.
Allah rahmet eylesin.
Hakikaten bunu anlıyorum anneniz adına. Bu konuda da gurbetçileri bu kadar destekleyen bir sanatçı olarak bu konu hakkında neler söylersiniz?
Yani evet, bu gerçekten biz annelerimizin, babalarımızın acılarını yaşayarak büyüdük. Yani ben burada doğdum, büyüdüm ama her zaman böyle bir köşede annemin belki maddi anlamda çok sıkıntılarımız olmadı o dönem. İşlerimiz vardı. Sonuçta işçi bir aile olarak geldiler. Ama sadece parayla olmadığını, bir hafta sonu olduğunda bir kıyı köşede annemin gizli gizli gözyaşlarını izlediğim çok oldu küçük bir çocukken. Ve bunun ezikliğini bir şekilde biz de çekiyorduk. Yani bir parka gittiğimiz zaman diğer çocuklardan her zaman daha sessiz kalmak zorundaydık. Dikkat çekmemek zorundaydık. Çünkü daha çok ders çalışmak zorundaydık. Çünkü üzerimize verilen bir yük vardı ister istemez. O yüzden ben buradaki gurbetçilerin bu anlamda sesleri olabildiğim için çok mutluyum. Çünkü Türkiye'de yaşayan insanlara bu yanımız çok yansımıyor. Oraya giden, Mercedeslerle giden, bol bol paralarla giden, hediyelerle giden bir aileler olarak gidiyoruz. Ama asıl burada çok ağır şartlarda yaşayıp da dil bilmeden ve her açtığınız kapıda aslında kendini ispatlama gereği duymak ve hayatım boyunca bunun ezikliğini yaşamak hala annelerimin, benim annem şu an 63 yaşında ama hala onun izleri var. Çocukluğunu yaşayamamışlık, gençliğini yaşayamamışlık, çok erken yaşta anne olmanın, bir annenin yanında doğmadan, bir annenin yanında büyümeden, bir eğitim almadan çok zor şeyler bunlar. Bunları gerçekten yaşamak gerekiyor. O yüzden Türkiye'deki insanların birazcık daha duyarlı, birazcık daha empatili olmalı ve bu anlamda her şeyin sadece para değil, duygusal anlamda da çok hasarlar gördüklerini bilmelerini istiyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Özellikle Gündem 24, Lokal Bakış, Post Aktüel gazeteleri olarak sizlere bu yolunuzda başarılarınızın devamını diliyoruz. Çünkü başarılı buluyoruz biz de sizi. İnşallah hep böyle sürekli başarıyla ilerlersiniz.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Çok röportaj verdim ama bu kadar güzel, derin ve kaliteli sorular soran çok nadir muhabir gördüm.
Teşekkürler.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza.
Çok sağ olun.
Mersi.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.